Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mis gibi kırmızı mercimek çorbası pişirdim. Soğuk günlerinizde içinizi ısıtacak, içine kattığım sağlıklı malzemelerle lezzetini daha da artırdığım bu çorbanın tadına doyamayacaksınız arkadaşlar. Şifa dolu, herkesin severek yediği bu çorbamın yapımını sizlerle paylaşacağım. Çocuklarınıza severek yedireceğiniz, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bir çorba yaptım. Çorbam çok güzel oldu. Kıvamı bu şekilde bakın. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Çorbamın yapımını gelin birlikte yapalım. Aşama aşama neler koymuşum, neden, nasıl yapmışım. Şimdi çorbamın malzemelerini hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce kırmızı mercimeğimi hazırlıyorum. Şöyle ölçü olarak 3 su bardağı kırmızı mercimek kabıma koyuyorum. 1, 2, 3. Mercimeğimi yıkıyorum. Şöyle avucumla ova ova iyice yıkıyorum arkadaşlar. Bakın suyu nasıl bulanık çıkıyor. Mercimeğimizi iyi yıkarsak çorbamızın lezzeti daha güzel olur, berrak olur. Şöyle bakın nasıl da bulanık çıktı suyu. İyice ovaladım. Şöyle döküyorum. Bir kez daha dolduruyorum. Yine aynı şekilde ufalaya ufalaya bu suyu da döküyorum arkadaşlar. Bir kez daha yıkıyorum. Bir tane havuç hazırladım. Havucumun kabuklarını önce soyuyorum. Yıkadığım havucumu şu şekilde soydum. Havuç hem renk veriyor arkadaşlar, hem lezzet veriyor. Kabuğunu soyduğum havucumu şöyle rendeliyorum. Şöyle tabağımı kenara alıyorum. Benim çorbam 15 kişilik arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yarım kaşık, çok doldurmuyorum. Yarım kaşık salçamı tencereme yağımın içine koydum. Şöyle kokusu çıkana kadar bir iki çeviriştiriyorum.
Dilerseniz salça koymayabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı zerdeçal koyuyorum. Zerdeçalla salçamı şöyle bir çeviriştiriyorum. Üzerine havucumu ilave ediyorum. Havucumu kavuruyorum. Çok fazla değil. Hafif bir çeviriştirdikten sonra üzerine mercimeğimi ilave ediyorum. Havuç hem renk veriyor hem lezzet veriyor. Zerdeçal renk veriyor. Aroması çok güzel oluyor. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Şöyle önce 1 kilo su ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra çorbama sıcak su koyuyorum arkadaşlar. Hem çabuk pişmesi için hem de ben kavrulan yemeklerime sıcak su kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Şöyle ara ara kontrol ediyorum. Suyunu tam koymadım arkadaşlar. Böyle biraz mercimeğimi pişiriyorum. Üzerine şöyle tuzumu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Tuzunu, biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kırmızı acı biber koydum. Çorbam pişerken arkadaşlar bir taraftan da ben miyanesini hazırlıyorum. Şöyle tavaya biraz yağ koydum. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar. Üzerine dolu dolu 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Unumu karıştırarak kavuruyorum. Mis gibi un kokusu geliyor arkadaşlar. O kadar güzel bir aroma oluyor ki. Hem çorbama kıvam veriyor hem de kokusuyla güzel bir aroması oluyor. Miyanemi hazırlarken arkadaşlar suyunu koymadan hemen az önce nanesini ilave ediyorum. Şöyle biraz sıcak su koyuyorum. İyice pürüzsüz olana kadar iyice karıştırıyorum. Bu arada mercimeklerim pişti. İçine limon da atıyorum. Şöyle iyice çekiyorum. Bütün mercimek kalmayacak bir şekilde bakın. Çok güzel kıvam oldu. Dilerseniz süzme de yapabilirsiniz. Bir süzgeçten geçirebilirsiniz. Ben geçirmiyorum arkadaşlar. Herkes de çok beğenerek yiyor. Hazırladığım miyanesini katıyorum. İyice çırptığım miyaneyi çorbama ilave ettim. Şöyle bir taşım daha kaynatıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Lezzetli, görsel olarak da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız sizlerin ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Çorbam pişti arkadaşlar. Bu şekilde kenara alıyorum. Sizlere şimdi şu şekilde de servis yapıyorum.
Bakın tam kıvamında, görsel olarak da güzel olduğunu düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Üzerine şöyle bir de maydanoz koyalım ki görsel olarak daha güzel olsun. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Çorbamı bu şekilde servis yapıyorum. Şifa dolu, lezzetli. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.